Arkadaşlar, bugünkü figürümüz D C Classics'ten e, Green Arrow figürü. E, detaylı ve güzel bir figür olduğunu düşünüyorum yine. E, J L A ekibinin üyelerinden kendisi. E, gayet de güzel bir, e, yani yüz detayları falan çok iyi işlenmiş olduğu için böyle söylüyorum. Normalde yine Marvel Legends'la aşağı yukarı aynı ebatlarda diyebilirim. Ama D C Classics altı inçten biraz daha büyük olduğu için yedi inç civarı bir figür. E, yine bol eklemli. E, yüz detayları çok hoşuma gidiyor. Yine bence çıkmış olan en iyi, e, Arrow figürü diyebilirim. Green Arrow figürü diyebilirim. Önce şöyle bir elinde oku var. Onu çıkartayım. Şu şekilde büyük klasik bir oku var. Şunu şöyle kenara alayım. Sonra figürümü tanıtmaya başlayayım. Kafası şöyle sağa sola ve aşağı yukarı oynayabiliyor ama şu kafasındaki robe'dan dolayı, e, başlığından dolayı çok fazla ileri geri hareket ettiremiyoruz. Ama yüzün detayları gerçekten çok güzel. Hani bunu o handikapı tamamen örtüyor diyebilirim. Yine kolları, omuzda eklem mevcut, üst kolda eklem mevcut. Dizinde, pardon, dirseğinde tek kademeli bir eklemi var. Ee, bileği dönüyor ve bileğin bir tanesi özellikle yani şu parmakları direkt ok çeker vaziyette yapmışlar. Bence bu güzel bir artı olmuş. Çünkü sol eli de, e, bunun aksine oku tutabilmesine yarayan şekilde şöyle kavrar bir pozisyonda yapmışlar. E, şöyle ufak detaylar var. Böyle minik oklar var elinde, e, bileğinde falan. Hani normalde bunları kullanıyor ama tabii bizde burada sadece görsel olarak duruyor. Şöyle yine belinde aşağı yukarı eklem var ve beli sağa sola dönüyor. E, bacağı yine bu D C Classics'e özel olan eklem açılıp sağa sola gidebiliyor. Yine bahsettiğim gibi bunun da bacağında eklem var. E, dizinde eklem mevcut ve ayak bileğinde eklem mevcut. Sol bacakta yine aynı şekilde. Şöyle arkasını da göstereyim. Sadakı duruyor. E, okları duruyor ama tabii oklar hani sabit. Şurada küçük bir bıçağı var. Bu da tabii sabit duruyor. E, figürümüz tam olarak klasik bir Arrow figürü diyebilirim. E, hatta dizideki haline göre dizideki hali çok daha modern. E, ama bu çizgi romanlarda gördüğümüz, e, klasik hali. Bence çok başarılı bir figür olduğunu düşünüyorum. E, şimdi zaten dizisi vesairesi falan da olduğu için, e, sevilen ve popüler olan karakterlerden bir tanesi. E, koleksiyonumda olduğu için de hani yani şanslıyım diyebilirim. E, güzel bir figür gerçekten. Şunu eline tutturayım. Şöyle son kez de pozlayayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.